Matematik öğretmeni Doğa Bey, müstakbel eşim Ayşe Hanım.
Tebrik ederim. Demek sosyetenin bu hızlı çapkınlığı yola getiren o güzel kız sizsiniz.
<laughs> Artık çapkın diye değil, Ayşe'nin nişanlısı Emre Şahbaz diye anılacak.
Süper. Kestik! Yemek molası arkadaşlar. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Yemeğinizi karavanıza yollayalım mı Tolga Bey?
Ben ekiple beraber yiyeceğim bugün.
Asya Hanım sizinkini?
Ee, ben de karavandayım, şimdi yemeyeceğim, sonra yerim belki.
Tamam.
Asya, bir şeye ihtiyacın olursa hemen ara beni, tamam mı? Buralardayım.
Tamam tamam, karavandayım, merak etme. Evet. Ne çekeceğiz bundan sonra bakalım mı?
Ee, buyurun bakalım Asya Hanım.
Tamam.
Senaryo burada. Ee, buyurun Asya Hanım. Sahne otuz dokuz. Sahnenin sonuna kadar sizin replikleriniz olacak.
Öyle mi? Tamam. Hı hı. Tamam, ben o zaman karavanda çalışıyorum.
Tamamdır Asya.
Görüşürüz. Kimsin sen? Ne istiyorsun benden?
Yani aslında bence biz biraz büyüttük. Yani münasebetsiz bir arkadaşın şakası falan da olabilir abi.
Aynen kanka, bak bir rüzgar yaptı, kayboldu ortalıktan. Hani nerede şimdi? Yok.
Peki, direkt bizim odaya girmesi?
Ay çok kötü.
İşte ben hep o yüzden mahalleden, yani sizin çevrenizden biri olduğunu düşünüyorum.
Evet yani bir fan değil. Bizim çevreden biri zaten değil tabii ki.
Hı hı. Yani.
Hem mahalleye odaklanmamız gerek gibi geliyor bana.
Hmm. Yok yok, bu konuda yanılıyorsunuz çünkü mahalledekiler abimden bayağı korkarlar. Bayağı ama yani. O öyle bir şey cesaret edemezler.
E tamam işte bir yapmış bir hareket. E sonra bizim ciddiye aldığımızı görünce tırsı geri adım attı. Şu an yok ortalarda o yüzden. Anladın mı?
Ha.
Stresten iştahım kesildi.
Bir dakika. Asya arıyor. Efendim Asya. Nasıl burada ya?
Ne?
Nerede? Dur geliyor.
Çabuk hadi, çabuk yürüyün hadi.
Bıçak.
Ay benim kuzum ya. Ya dibimize kadar girmiş, korkmuyor da kimseden.
Ay eve girdi korkmadı. Burada kimden korkacak be?
Ne münasebet Nazlı ya. O ne demek şimdi? Burada tek başına mı bu kız?
Vallahi tek başımaydım yani.
Ha.
Ya o anda tek başınaymışsın yani. Ya bu setlerde güvenlik problemi çözülmesi lazım artık. Bir önlem alınması gerek yani.
Ay nasıl oldu biliyor musun? Sanki böyle bağıracağım bağıracağım bağıramıyorum. Sesim çıkmıyor yani rüyalarda falan olur ya öyle oldu.
Ah benim canım benim ya. Ay gözü çıksın şu sapın.
Sen hiç yüzünü falan gördün mü?
Yok görmedim.
Erkek mi peki bu?
Ya galiba böyle yaşlı değildi. Şişman da değildi ama.
Yaşlı değil.
Zayıf ve genç biri.
Neyse böyle elimiz kolumuz bağlı durmayalım. Bir şey yapalım ya.
Tamam tamam gönderin gelsinler. Hadi.
Bahri Bey, sette kimse farklı yabancı birini görmemiş.
Peki güvenlik kamerası falan ya da ne bileyim hani etrafta bir dükkan falan yok mu?
Bir dükkan bulduk. Adam sağ olsun yardımcı oldu ama o da karavan alanını görmüyor.
Peki o kameranın gördüğü alanda böyle enteresan tipli ne bileyim böyle garip bir tip falan görmediler mi?
Bizim dikkatimizi çekmedi Bahri Bey ama gelin bir de isterseniz siz bakın.
Yok yok bakmama gerek yok. Şimdi siz karavanları gören bir güvenlik kamerası bulmaya çalışın tamam mı? Ama bundan sonra bu sete herhangi birisi dışarıdan gelen tanıdık eş, dost hiç kimse alınmayacak tamam mı? Gözlerinizi dört açın. Bu set çalışanların dışında başka hiç kimse olmayacak burada. Anlaşıldı mı? Hadi.
Tamamdır Bahri Bey.
Hadi çabuk hadi.
Hah, abi var mı bir şey?
Yok oğlum yok delireceğim ya.
Arkadaş ya. Adam profesyonel çıktı ya.
Ay vallahi manyağın bile en akıllısı bizi bulur zaten.
Aynı yabancı yıldızların başına gelen gibi bir olay oldu bu şu anda. Aslında biraz alışmak da gerekiyor sanırım. Yıldız olmanın bedeli gibi düşünebiliriz.
Ay yok artık daha neler ya.
Ama şimdi Tolga söylesene Allah aşkına. Senin başına geliyordur böyle şeyler, anlat.
Yani şimdi gelmedi desem yalan olur. Olabiliyor böyle şeyler. Evet alışmak lazım yani.
Tolgacığım bizim başımıza böyle bir şey ne zaman geldi? Benim niye haberim yok? Gerçi evet en manyağı Asya'ydı diyebiliriz yani. Geldi sileceği kırdı, gözüne gözüne spreyleri sıktı.
Yok artık ben onu manyak bir fan olduğum için yapmadım. Bu terbiyesizlik yapmıştı o yüzden yaptım.
Ya <laughs> tamam, tamam şimdi başımızda başka bir şey var. Bunu mu konuşacağız ya? Ya ben birden sorunca hatırlayamadım da vardı ya Nesrin şey kızıl saçlı bir tane manyak kız. Takip ediyordu, notlar bırakıyordu falan. Tabii canım kulüpte yaptığı hareket hatırlıyor musun?
Aa saldırdı
Ay yok yok, sütyenini attı, fırlattı. Hakan'la bunun da kafası güzeldi. Aldılar halay mendili yaptılar.
Ya, ya neyse.
Oo.
Neyse önemli değil orası. Bunlar olabiliyor. Evet yani. Alışmak lazım.
Ne münasebet oğlum ya. Alışılır mı buna ya? Herkes haddini bilecek arkadaşım. Ben önlemimi aldım. Güvenlik şirketi olan bir arkadaşım var. Onunla konuştum. Sete güvenlik ayarlıyoruz. Ayrıca bu iş düzelinceye kadar Asya'ya özellikle yakın koruma yollayacak.
Çok iyi. Çok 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 iyi fikir. Süper.
Yakın koruma mı?
Evet, tamam arkadaşlar. Şimdi herkes görevinin başına, tamam mı? Aman kuş uçmasın. Hadi buyurun.
Tamamdır abi.
Hadi.
Ne oluyor ya?
Hah, işte koruyacağımız oyuncumuz da geldi. Asya Hanım. Kendisi son dönemin gözdesidir. Belki gazetede falan görmüşsünüzdür Sinan Bey, ha?
Asiye Hanım'ı çok eski tanırım. Olduğunu duyunca da çok sevindim.
Ha.
Başına geleni değil elbette.
Sinan benim eski iş yerinden arkadaşım. Orada güvenlikti.
Üç senedir de yakın korumalık yapıyorum.
Vallahi daha önceden tanışmış olmanıza çok sevindim. Yani çünkü çok yakın çalışacaksınız. Bakın bu olay çözülünceye kadar yirmi dört saat Sinan senin yanında olacak, tamam mı?
Hı hı.
Anlaştık?
Anlaştık.
Tamam.
Ya bak güzel kardeşim, ben öyle herhangi biri değilim. Eniştesiyim onun. Bir bakayım.
Kimseyi alamıyoruz lütfen.
Hayda ya güzel kardeşim söyledim, eniştesiyim ben onun, abi yarısı sayılırım. Bir konuşayım çıkayım.
Alamıyoruz, laf anlamıyor musunuz? Madem akrabasısınız arayın Asya Hanım'ı, olur verirse girin içeri.
Arayayım. Dur sen bekle şimdi. Şimdi telefona bak ama demek ki işi var. O yüzden ben bir konuşayım kendisiyle. Bir...
O zaman yapacak bir şey yok.
Ay, nasıl yapacak bir şey yok? Olur mu öyle şey?
Beyefendi zorluk mu çıkarıyor? Alalım arkadaşı. Alalım.
Yok ya ne, ne zorluğu? Ne, neyi alıyor?
Hadi abicim hadi buyur.
Ya ama böyle olmaz. Böyle olmaz bu.
Ya ben yıllardır bu işi yapıyorum. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum ya.
Sapığı diyorsun değil mi abi?
Elbette ondan bahsediyorum. Neyse. Hadi ben şirkete geçiyorum. Set sana emanet. Tamam mı? Gençler gözünüzü dört açın, tamam mı?
Gözünüzü dört açın.
Hadi kolay gelsin.
Hadi kolay.
Hadi. Kim bu sapık ya?
Bence Selçuk. Selçuk abi.
Yok artık.
Selçuk.
E sen Asya'nın çevresinden biri demiyor muydun oğlum?
Kardeşim Selçuk kimin çevresinde? Hı? Asya'nın çevresinden değil mi? Sürekli Asya'nın yanında herif. Ayrıca o kolye çok pahalı bir kolyeydi belli. Herkes alamaz onu.
Bak kardeşim Selçuk'tan bahsediyoruz. Gene aynı hataya düşme lütfen. Pişman oluruz bak gene sonra.
Bence Selçuk kardeşim. Fikrim bu. Niye pişman olayım ya?
Ay yok artık, Selçuk Bey hayatta böyle bir şey yapmaz.
Evin bahçesinde gizli gizli karşıma çıktı demiyor musun?
Diyorum ama hiç tanıdığım kadarıyla o böyle bir şey yapacak birisi değil yani.
Yani ben Selçuk'u pek sevmem açıkçası.
Ha.
Ama yine kendi gözümde görmedim yani. Günahını almayayım.
Ya sapık bir fan bence ya. Başka bir şey yok.
Eve rahat rahat girmiş diyorsunuz. Bak itiraz ediyorsunuz ama kızlar sizin çevrenizden birisi olmasın.